Vurur.
Var.
E yarrağımı kafası.
Dışarı kaç. Dışarı kaç. Refleks gösteremezler.
Ya, ya gösterirse ne yapacaksın? Amını siktiğimi gerizekalısı.
Oğlum ben öleceğim. Adam böyle.
Göz kanka başka şansın yok ki. Başka şansın varsa dene kanka.
Yani burada bize vurabiliyorlar mı? Amına kodumun oğlu.
Vururlar.
Hadi lan her zaman yaptığınız şeyi yapsanız hadi.
Yani vurabiliyorlarsa vuruyorlar.
Seni ben amına koyayım. Geri zekalı. Bizi niye böyle bir yere soktun?
Hadi her zaman yapıyordunuz. Şimdi niye kapatmıyorsunuz hadi.
Beni niye vurdun? Bu arada benim canım da bir amına koyayım ha.
Yapayım kanka. Ebenin amını sikmeyi yapayım. <laughs> Kaçtım.
Oo Y K, Y K'yı kası.
Kaçtım. <laughs>
Çok güzel.
Oğlum dışarıda kimse yok ki zaten.
Ya bu arada bunlar şu anda senin kaçışın yüzünden şeyler amına koyayım.
Y K.
Oha orospu çocuğu!
Oğlum tedavi olup seni
Oha orospu çocuğu!
Sen buradasın ha.
Kalksaydım amına koyayım.
Sen buradasın.
tedavi olup seni, seni kurtaracağım, merak etme.
Eğer öyle bir şey yapmazsan senin göt deliğini sikerim.
Sen buradasın.
Bak ben burada şu an bu durumlarda düşünsem bunların
Ben de
Adam
hepsi sevgili
ben
mermi yiyor
sensin.
de ben de
kadar mermi
Senin o amını sikerim.
ben de
yiyor. Adam koşa koşa çıkıyor ya.
Ne bende yarram silahım mı var ama?
Bak böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
ben de geliyorum.
Mahmut bak bir şey yap kardeşim. Bir şey yap kardeşim. Beni burada yalnız bırakma amına koyayım.
Kanka üç altı yüz saniye bekler misin? altı yüz saniye bekler misin orada?
Ha bu mu lan? Bu mu yani?
altı yüz saniye mi? Ananın amına koyayım senin ben.
Hı. Ne oluyor kanka?
Bak silahın Darkfire'ın e, şey eline ver.
Oğlum bu adamlar bizi paramparça etmesin birazdan.
Darkfire'ın hesabından gir. Vur amına koyayım bunları.
Darkfire'den mermi yemiş.
Ben ölüyorum şu an.
Darkfire'dan sen ben götünü sikeyim Darkfire.
Paramparça oluyorum. Ölüyorum ben.
O da altı yüz saniye.
Oğlum burada şu an bize bir şey yapamıyorlar. Ben anlamadım ama hala bizi...
Yapıyorlar yapıyorlar. Kanka az önce sıktılar bana. Mermi değiştirdi benim şansıma, ben kaçtım.
Ben şimdi bunlara bir şey diyemez miyim yani ben e,
<laughs>
Tamam ben ayrılmayın bunun başından, bekleyin.
güvenli bölgede ne yapıyorsunuz diye.
Buna bir yer hazırla.
Güvenli bölge değil ki orası.
Abi ben kapının önünde
Çınar o senin
Tamam.
Rol
Orada
ananı sikerim.
geliştiyse diyemiyorsun.
şey durur ya. Dur orada.
Orospu çocuğu Çınar.
Otomatik öyle bir rol geliştiyse
Allah seni.
Serhat
diyemiyorsun.
Çınar var ya bir şey değil mi? Seni vuracağım.
güzel.
Bak beklemediğim bir anda seni vuracağım. Seni götünü sikeceğim, haberin olsun.
Yapar mısın öyle bir şey?
Vallahi arabamda patlatacağım, senin de götünü sikeceğim.
Abi sana direkt şey yaptıracağım, tamam mı?
Hatta kayıt da alacağım. Ya bir yarraklık yaparsa seni anlatacağım amına koyayım.
Sizin adına.
Seni göreceğim ben. Seni göreceğim.
Ben bundan çok şey yapacağım.
Ben şu an bu durumlarda sen senin için orospu çocuğu seni.
Abi ben, ben de kapıya gideceğim, tamam mı? Sen de şey yap.
Kanka beş yüz seksen beş
Bekle ayrılma bunun başından.
Beni vurmasaydın bu orospu çocuğunu
saniye bekle.
Abi sen de yerleştir, ben şey yapacağım.
düşürmüştük biz şu anda.
beş yüz seksen beş saniye bekle.
Yok yok. Gel.
<laughs> Abi ne kadar orospu çocuğuyum ya.
Oğlum sen neredesin?
Hay ananı bacını sikeyim ya.
Geldiğimiz yerdeyim.
Hay ananı bacını sikeyim ya.
Öyle de, öyle de Lucky. Tam olarak ne oldu?
Ya bu orospu çocuğu beni vurdu, adamı bekliyorduk, beni vurdu amına koyayım.
Kanka ben biz üçümüz
Bunun başına dur. Başına dur. Bunun kapıya çıkıp geleceğim. Dur başına.
Salak orospu.
GoPro'nu kapatma sakın.
Tamam.
<laughs> bilerek vurdum ama. <laughs> Bilerek vurdum ama. Bekle kardeşim, geliyor gel.
Çınar rol yapıyor ya.
Beyler içeride, içeride var ya büyük seks var, gelin isterseniz.
Aslında bilerek durmadı ama bilerek durmadı.
Serhat sen başına dur, ben kapıya gideceğim.
Ben şuraya bir adam adam soktur bir şey yaptır ya.
Harbi ama Çınar sen vurmasaydın şu an biz katliam yapıyorduk ha içeride.
Aptal orospunun doğurdu işte. Yani orospu bir de aptal yani birleşince böyle bir lavuk ortaya çıkıyor amına koyayım.
Hangisi?
Böyle bir lavuk ortaya çıkıyor amına koyayım. Lan burada Emin oyun bozan, yarramın bozanı.
<laughs> Bak
Bak sana hediye.
Lan Twitter'da atıştım her lavuk burada amına koyayım.
Velos.
Niye geldin Osman?
Velos.
Adamlara adam o kadar mermi yiyor.
Velos.
Koşup
Velos.
Hı.
koşup koşup mekandan çıkıyor ya.
Bu e, zemheri bana kaç kere böyle yaptırdı kanka? En az yirmi kere yaptırmıştır değil mi?
Lan orospu çocuğu ben seni vurup bıraktım mı amını siktiğimin sakat seni.
Bu da sana hediyem bu ya.
Sen ananı sikeceğim oğlum.
Bıraktın kanka, kaç defa bıraktın?
Senin ananı sikeceğim.
Bırakmadın mı Velos?
Oğlum seni var ya
Karşılık verdim.
Hayır ne bileyim ben oynamıyorum ki ben.
vuracağım, Twitter'a yazacağım.
Kerem sana da hediyem ha.
Burada burada Mahmut Gölge'nin anasını bacısını sikin diyeceğim amına koyayım burada.
Buna, buna bir ödül düzenleyelim. Durun.
Lan beş tane lavuk beni bekliyor. Orospu çocuğu seni şu anda.
Evet bunlar.
Ananı sikeyim seni ben.
Dikkatli olun, kaçıyor direkt.
İçeride.
Yok ananın amında amına koyayım.
<laughs>
Biliyorum bayağı.
Başka nerede geri zekalı.
Adamlar dokuz can herhalde.
Darkfire gel şuraya, seni siksinler ben kaçayım amına koyayım.
dokuz can.
Dikkatlerini dağıt.
Çınar M
Gel seni siksinler ben
Hayatta.
T'nın bana şeyini atsana.
kaçayım Darkfire.
Her zaman göz yapıyorlar.
Çınar M T'nın bana indirme dosyasını at.
Sen kapıda dur.
Darkfire seni siksinler ben gideyim Darkfire amına koyarım ya.
Bekle kanka atacağım.
Ba- Çınar yapsan, Çınar seni bu duruma soktuysa
Lan böyle bir orospu çocuğu sence böyle bir şey yapar mı amına koyayım?
Ben de yapmam.
Sen zaten bir sikim yapmazsın, sen zaten yapmazsın.
Yaparsan beni affeder, yaparsan beni affedecek misin?
Yaparsan affedeceğim tabii ki.
Ya bana bakın, bana bakın. Siz nereden yüklüyorsunuz?
Aha girdi. Aha girdi.
M T A'yı? M T A'yı nereden yüklüyorsunuz?
Ha siz kimin kardeşini sikiyorsunuz lan? Kimin kardeşini sikiyorsunuz orospu çocuk?
M T A'yı
Burada mı siktiler?
Oha eğimsiz orospu çocukları.
He, kimin kardeşini sikiyorsunuz lan?
on altı saniye daha yola.
Ha?
on altı saniye daha yola.
Oo, orada bir A
Bitti bitti yani.
He yarraydık ya.
D K sesi geldi sanki bir duydum.
Bu arada şarjörleri azal. Dark var gel sen de amına koyayım.
Emin iyi misin kardeş?
Gel
Hakkını helal
Ya hayatta haya bu, bu, yarrı bok.
sikecek üçümüz sikilelim. Gel yan yana sikilelim amına koyayım. Gel yan yana sikilelim.
Yok. Beni sal.
Ben...
Beni yazık.
La orospu çocuğu sekiz yaşında çocuk geldi ya bir de ananı bacını sikeyim ya.
Oo.
Ay Allah belanı versin. Ha
Ben
Benim götüm kan.
bunlar bu arada bize aralıksız kesiyorlar Çınar.
Kerem ben
Bu biraz ayıp değil mi ya?
Yok.
Darkfire sen de gir kimin kardeşini sikiyorsun lan diye vursana adama.
İsterseniz e, yo oğlum <laughs> aynen.
Dark var
Oğlum şey
Vur oğlum, ne olacak amına?
götten yiyorsak beraber yiyeceğiz orospu çocuğu.
oğlum isterseniz
Duvara üçümüz de dayayacaklar.
Ya.
Gel sen şuraya.
oğlum isterseniz isterseniz acil yardım yapayım, içeri bir şey sokayım.
O dükkan izin almadan nasıl düşüyor?
Aa, Aa Çınar yapsana lan, burası amına güvenli bölge sayılmıyor mu?
Moderatör.
Rahatta kalın ya.
Sayılmıyor.
Sen be göt deleni sikeyim.
Kanka seni kurtarmaya çalışmadım ben.
Çınar ölüyken, Çınar ölüyken bana M T A'nın linkini atsana Çınar
Şu an beni affetmen lazım.
Neyse en azından beraber sikileceğiz, o yüzden sorun yok.
ölüyken M T
Bu arada bak ben adım adım ya böyle yavaş yavaş geliyorum Çınar, haberin olsun ha.
Abi çoktan kalktı bile kardeşlerim buradan kardeşlerim.
Böyle yavaş yavaş kafaya doğru giderim amına koyayım.
Orospu Çınar beni duyuyorsun ve takmıyorsun ya, kaç yıllık arkadaşınım ya ben senin ananı
Ben de ben
Neden şu an Darkfire niye gelmiyor?
amına koyayım.
Darkfire gel vur amına koyayım.
Darber bir gram erkekliğin varsa gelirsin buraya, kardeşlerin için sen de gelirsin tecavüz
Yo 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 yo.
Ben
uğrarsın.
Baba
ananı
Ya bunların başları ayrı
salın beni.
Senin ben o salışını sikeyim amına koyduğum seni.
da gelsin bu harita yakacaklar bunlar. Normalde göz kapatırlar, göz kapatmadı.
Bana laf edemezsin.
Lan orospu ben sana kimya sınavına çalışacaktım.
Bu Çınar yüzünden.
Senin yüzünden girdim ben bu amına koyduğumun oyununa.
Ama ama bak bu Çınar senin dayın oy senin dayın Çınar anasını sikti oyunu.
Senin yüzünden ben girdim bu amına koyduğumun oyununa. Tamam oğlum lavuk en azından geldi burada adetiyle bak tecavüz olacak <laughs> benimle beraber şu
Adamlar göz kapatmaya.
Adamlar
anda.
<laughs> Yo ben tecavüze uğramam, benim götüm
adamlar
Senin ben o ananı başını sikeyim.
farklı.
Ben seni milli yaptım amına kodum, ben seni milli yaptım ya.
Ya
Oğlum bunlar bir de sülük gibi amına koyayım ya.
Ya ben seni milli yaptım ya. Neye geliyorsun buraya amına koyayım ya.
Oğlum bunlar sülük bunlar sülük gibi amına koyayım, yapıştılar çıkmıyorlar.
Lan yarranı ben milli yaptım.
Gel gel buradan başlar ayrılmayın gelin.
Göt deliğini de ben milli yapayım. Gel şuraya amına koyayım.
Koşa koşa çıkar buradan.
Yo yo salsana ya.
Orospu çocuğu bak kurnaza bak orada bekliyor amına kodum oğlu
Yo yo ben başındayım.
Abi burada durun.
kapıda pusuyor ya.
Ben Emin'le burada duracağım. Buradan geçeceğim.
Kanka üstüne doğru koş yumrukla amına koyayım.
Oğlum en kötü zaten mermileri bir zaman bitecek.
Le aa
Okey.
Ya Dark bir kes siktir git.
Darkfire kanka vur gir içeriye kafasını
Okey.
Aa Dark yüz saniye sonra gel içeri gel, bu kapıdaki
yumrukla çıktı.
Okey.
orospu evlatlarını yumrukla sonra beraber çıkalım amına koyayım.
Evet.
Yok.
Lan sen elli saniye bayılıyorsun zaten. Bunlar kestiremeyecekler amına koyayım. Sen orada hızlıca çıkacaksın, kapının önünde olacaksın zaten. Amına kodumun malı seni.
Ben bir kere kaçtım, bir daha da kaçamam, ben biliyorum.
Yani bunlar çok kalabalık burada.
Ya kaçsan ne olacak, kaçmasan ne olacak? Hadi bacısını sikeyim gel şuraya ya.
Yok oğlum ben niye sizin için kendimi riske atıyorum ya?
Hayvanlara bak ya.
Ben bir keresinde ben bir keresinde ben
Onu bunu geçsenize, bana M T A'nın linkini atsanıza.
Oğlum acaba bunların bize bir şey yapmamasının sebebi burası güvenli bölge olmasının sebebi mi?
almadı.
Kanka bana M T A'nın linkini atsanıza kanka.
Galiba oğlum bu kadar gerizekalı olmaz insanlar amına koyayım. Tecavüz tecavüz ederler galiba.
Kanka bana M T A'nın linkini atsanıza kanka.
Kapıda durma kardeşim, aman diyeyim bak buradan
Kanka ben de arkadaşım.
Bu arada Çınar biz bunlardan hangisini siktik ya o videoda?
dur bunu.
Biliyor musun?
Burası ananızı.
Darkfire sana gir dediğimiz zaman girer misin canım? Allah aşkına.
Yok girmem.
Göz kapayın.
Sen bu boku yediysen sen de sike sike bu boku kaldıracaksın.
Hadi Joker. Hadi göz kapayın.
Orospu çocuğu sen de geleceksin yiyeceksin bu boku.
Beni o kadar değersiz ettirdiniz şu an.
Biz kardeş değil miyiz amına koyayım?
Beni o kadar değersiz ettirdiniz ki şu an.
Yo oğlum kardeşiz de ben bir kere tecavüze ettirmeye çalıştım.
Acaba mikrofonum mu kapalı diye
Bir
Ferhat adam olsaydın
sorguluyorum.
saat kapıda
Orospu olan.
da gelseydin burada bizimle amına koyayım tecavüze uğruyor olsaydın yani. Ben ne yapayım yarram?
bir, bir saat ben iki kere kurtuldum bak. Üçüncü, üçüncüde Allah
Acaba sesim mi gelmiyor lan ben bu kadar da bu kadar da
Oğlum mal işte. Allah'ın hakkı üçtür. Bu arada şu an var ya çok boş ha o kapı. Yani şu gerizekalının ben eğim tutturacağını zannetmiyorum amına koyayım.
on beş, on dört, on
bu
O yirmi dokuz.
üç, on iki.
kadar olmaz.
Darkfire gir yumrukla sadece.
Bu kadar olmaz.
Bir kere yumruk at gir çık dışarı.
Lan benim sesim gelse herhalde bir tepki
Darkfire bir kere yumruk
Bir kere yumruk at çık dışarı.
verirler ama.
at gel.
Oğlum adamlarda A
Darkfire altmış saniye.
Ama bak.
K var.
beş,
Ya bir şey
Adamlarda A K var. Benim kafam tek
üç, iki.
olmaz diyorum sana, bir şey olmaz. Bu arada bu Poyraz orospu çocuğu şey yapacak ya bizi. Bekle bekle. Ananı sikeyim.
Havada öldüm.
Oğlum sen koşabiliyor musun?
Oo, pilot.
Ben niye koşamıyorum amına koyayım öyle?
Pilot ya adam, pilot pilot.
Pilot pilot. <laughs> Amına sikeceğim ya.
Maşallah uçuyor.
Darkfire beş saniye içinde çabuk içeri gel.
Adam pilot maşallah. Nasıl uçuyor kardeşim maşallah.
Dikkatlerini dağıt, ben de çıkayım. İkimiz beraber siktirip gidelim buradan amına kodumun Darkfire seni. Tamam neyse en azından bak.
Nereye lan?
Ay,
Adam
Oğlum.
Lan.
gerizekalı.
<laughs>
Emin araya gitti.
<laughs> Beceriksiz kendini de öldürdü amına koyayım.
Bak Emin ay kim ya.
kendini de öldürdü.
Dur, ee, O C izni benim
Poyraz abi.
Araya gitti. Kusura bakma kardeşim.
almam gerekiyor mu Darkfire?
Ya oğlum o C C'deyiz şu anda.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun yarram? Mamut. Kodu.
Adamlar şey olmuş baba. Adamlar pilot
Ee, mal
E şimdi ne yapacağız?
olmuş. Uçuyorlar ya.
O C izni yok geri zekalı seni.
Kimi karı Mamut ya?
Adam uçuyor baba.
Ya oğlum Çınar sen harbi aptalsın. Şu an
<laughs>
Yarrak verildi sana o.
katliam yapıyorduk içeride.
Lan sensin aptal geri zekalı.
Biz de
Sen şu anda içeri girsen biz hepimiz çıkacağız ha. Bu arada
Bunlar nasıl bir şey oğlum ya?
yalan.
Darkfire kapıya çok yakınız bak.
Ben anlayamadım
Poyraz
Sen düşersin
bunları ya.
Poyraz abi sen de el versene.
ama kapının dibinde olduğu için sana bir sikim olmaz amına koyayım. Her türlü çıkarsın yani.
Poyraz abi sen de.
Anlatabiliyor muyum?
Ha, tamam bakayım bir daha yazdım.
Bak biz burada adım adım kapının
Ama
Yarrağımı.
dibine geldik. Geri zekalı eğer bir şey yaparsan bak C K ya bir siktir git geri zekalıya bak amına koyayım.
Ne C K'sı?
Emin oyun bozanı da bak götü nasıl tutuştu amına koyayım. Eee Du mu diyeceğim Çınar, ne diyeceğim?
Do eksi.
Adam ya bunlar nasıl bir şey kanka? Bunlar ee, neyle besleniyor bunlar?
Ne kadardır? üç.
Maşallah.
E, parlaklık akımla doğru orantılı mı?
Do buna artı ver kanka.
Evet. Birinci önermede ne
Ne?
Tamam. Gel gel Allah'ım ya.
diyor? A lambası en parlak yanan
Ya Feroz bir siktir git amına koyayım ya.
Git. Kapı bende.
özdeş.
Kanka ben size üç kere dedim ki bana G T A San Andreas atayım
Bunlar bunlar ya.
Kanka bunda beş tane adam bize şu anda sikişmek için ya
indireyim geleyim. Üçünde de beni s**tin.
M T A yaz zaten çıkıyor salak.
yarraklarını hazırlarken mi diyorsun amına koyayım?
Bak, kanka adamlar
Bu arada şu an bizim
Ya.
sikerken sikmek yerine
kurtulamamamızın sebebi Darkfire'dır.
Bana bak.
fayda sağlayacak bir iş yapabilecekken sikilmeye gidiyor.
Ya Feroz bir sik... Tamam bir kes sesini, bir kes sesini. Ee, Darkfire o iki dakika içinde şu anda bana zihni bağlılığını belli ederek bu kapıdan içeri girip eğer bizim hayatımızı kurtarırsan yemin ederim ki sana istediğin arabayı alacağım.
Ananı
Ama e, Lambo civarı olmasın. Bir buçuk milyonluk araba alırım. Çınar yedi yüz elli, ben yedi yüz elli.
Oo.
Gel tamam mı? Bak yüz saniye.
Kanka şu an konumuzu sikiyorlar.
Z. Şimdi bakın burada şunu yapabiliriz.
Darkfire hadi hızlı ol.
iki R.
Yok oğlum ben bunlar ben istemiyorum ya.
Paralel
Darkfire şimdi ben sana iki seçenek sunuyorum o zaman.
Bu İstanbul'un gülü uçtu.
Ee, bu babanı mı parçalayayım, e, ananı mı parçalayayım?
Abi ilk önce bu zemzemeye yazıyorum eee alnına.
Yok. Gelmem. Oğlum bu Çınar yüzündendi. Çınar başladı, Çınar çözüldü.
Lan oğlum
Baba.
Ya Dark götün sikilse ne olabilir maksimum ya?
gerizekalı çocuk seni. Aptal gerizekalı, sen şu anda eğer bir şey yaparsan biz hani kurtulacağız. Çınar'ı da siktir et amına koyayım sonuca bak sonuca.
Yo be- belki ben, beni de parçalayacaklar. Belki beni de parçalayacaklar.
Ya seni parçalasınlar, senin götünü sikeyim Allah Allah.
Erez'in kapıya geç de aman diyeyim bak bunlar uçuyor bak.
Sen bunu dedin diye niye gireyim ben şu an?
Bu arada senin bu uçmana ne kadar takılmışlar böyle Çınar ya.
Oğlum kardeşlerinin
Bu ban
Ya kapıları kapalı
yanında sikileceksin.
sevme amına koyayım. Niye bu kadar şey uçup geliyor?
aman diyeyim bak bunlar sonra maşallah.
Sikileceksen de kardeşlerinin yanında sikileceksin.
He?
Evet yarram başaramayacaksan da beraber sikilelim.
Kardeşlerim sanki suya boncuk atıyor
Bu arada bu Emin'in nasıl
Dur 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 dur.
kardeşler bunlara.
götü tutuştu amına koyayım. Gerizekalı C K'ya eksi veriyor.
Dur dur dur. Ben, ben bu ben bunlar ben bunlara laf ettim diye bunlar kudurdu mu?
E, şahsın alnına Sero Eminoğlu'nun orospusu yazarım. Ha, İyi lan. İyi tamam, kolumuz mu? Gerçi kolumuzu keser daha iyi olur.
Abi zem zemzemeye yaz.
Kanka Çınar'ın sağ kolu yok değil mi hala?
Öbürüne de Poyraz yaz. Öbürüne de
Ha, o yok.
Benim zaten ruhsal olarak sağ kolum yok ki kanka.
benim adım yaz abi.
Şu an sadece Lucky'ye yazdılar.
Abi.
Çınar bu arada kaçmaya çalışalım mı?
Benim yirmi saniyem var.